Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde S M A hastaları var. Twitter'da S M A hastaları S M A ilaçlarını S G K karşılasın hashtag ile gündem oluşturmaya çalışıyorlar. Biz bunları yayınlarken gerçekten çok zorlanıyoruz. Çünkü Twitter'daki birçok çocuk resmini kullanmak bizim için çok zor oldu. Tedavinin pahalı olmasından dolayı birçok Twitter kullanıcısı çocuklarının resmini koyarak yardım talebinde bulunuyorlar. Sizler de bu yardım taleplerine yardımcı olabilirsiniz. Ama en kısa zamanda sorunun çözülmesi için Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya atılan tweetlerin başarıya ulaşması ümidiyle. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.